Good morning. Keşke bir sevgilim olsa. Good morning. Annemden emdiğim sütü burnumdan getirse. Good morning. Beni yerden yere çalsa.
Adam sandım fos çıktı, vıttır vızlık adamlar. Temiz sandık pis çıktı, vıttır vızlık adamlar. Vıttır.
Beni sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde.
Ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so
Senden gel, güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol
Mesleğin ne? Babayım.
If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz
Bildiğiniz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar. Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar. Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar. Yazdığın mektuba attım dedi.
Kız kız cık cık mu aha.
Sevdamız geliyor. Davamızın lideri geliyor. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Yayılıp aleme feryadım harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım. Okşayım telini saçını darayım. Öpüm şirin şirin yana.
Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Tabii. Ortadan ikiye değil mi?
Burak.
Burak. Kalk çay doldur.
Beni dışarıdan bakıp da yargılayanlara çok fazla sözüm yok. Zaten dışarıda kalmaları onlara fazlasıyla yetiyor.
Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelince ki suratlara bayılıyorum. On bin takipçili fenomene bayılıyorum. Hatta TikTok çekerse dans edip bayılıyorum.
Her sene zirveye yol, üstüne üstlük rekor. Onlar niye listede yok, ama kızmacı küsmeci yok. Her sene zirveye yol, üstüne üstlük rekor. Onlar niye listede yok, ama kızmacı küsmeci yok. Bizim olayımız bu.